Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili hanımlar? İnşallah sağlık ve sıhhatiniz yerindedir. Yine çok güzel bir modelle sizlerle birlikteyim. Modelim boncuklu ama çok kolay ve de mini mini bir modeldir hanımlar. Dilerseniz modelimize birlikte geçelim. Modelimiz bu şekilde. Kaldığım yerden başlıyorum. İki, üçüncü kutuya dört tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. dört tane boncuk aldım. Sabitledim. iki zincir çektim. İlk boncuğun arasına girdim, kapattım. İki sefer tığıma doladım. İkinci boncuğun arasına girdim. iki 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 kapattım. iki zincir çektim. Yuvaya girdim. bir iki zincir çektim, yuvaya girdim. iki üç dört iki zincir çektim. Üçüncü boncuğun arasına girdim, kapattım. Bir zincir çektim, ipimi aldım. Üçüncü kutuya girdim. Bir trabzan, iki trabzan, üç trabzan, dört trabzan. İkinciyi gösteriyorum. Tekrar bir zincir çektim. dört boncuk aldım, kapattım. iki zincir çektim. İlk boncuğun arasına girdim, kapattım. İki sefer tığıma doladım. İkinci boncuğun arasına girdim.
iki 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 kapattım. Tekrar iki zincir çektim. Yuvaya girdim. bir iki zincir çektim, yuvaya girdim. iki iki zincir çektim, yuvaya girdim. üç iki zincir, yuvaya girdim. dört iki zincir çektim. Üçüncü boncuğun arasına girdim, kapattım. Ardından bir zincir çektim. İki sefer, pardon, bir sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya girdim. Bir trabzan. iki üç dört. Modelimizi burada tamamladık hanımlar. Bir günde yapıp kullanabilirsiniz hanımlar. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.